Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Şefaat ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Recep tam da Allahu Teala Hazretlerinin sırası. Yani Allah Celle Celaluhu'nun isminin tecellisinin çoğaldığı zamanlar. Gündüzü ayrı, gecesi apayrı misafirler, feyizler, bereketler getirir. Yaptıklarına pişman olup tövbe edenlerin hayatın içinde ölüp hayatın içinde dirilenlerin bilebildiği acayiplikler olur. Tesbihlerimizin tozlarını alalım artık. Yer ile gök arasında seferler hızlanır. Takva sahiplerinin gözlediği, gözetlediği zamanlar bu zamanlar. Allah Celle Celaluhu'nun ayı. Bu acayiplikler bu alemle sınırlı olmasa gerek. Aşık Yunus Emre Hazretleri Rahimahullah'ın aşkının kokusu bugünlere kadar geliyor. Buyurdu. Mülkü bekadan gelmişem, hani cihanı neylerem. Ben dost cemalin görmüşem, huri cinanı neylerem. Ve bi hurmetir Recepül Acayip ve bi hurmetil Fatiha.